Tekrardan merhabalar Kunduz öğrencileri. Ben Kunduz Eğitmen ekibinden Tuğçe Çapacı. Daha önceki videomuzda yapısına göre fiillere giriş yaptık. Basit yapılı ve türemiş yapılı fiillere baktık. Şimdi sırada birleşik fiillere bakmak. Şimdi gençler, birleşik fiilleri biz kodlarken aklımızda şöyle kodlamalıyız. En az iki tane sözcük olacak ve her ikisi de fiil olacak. Bazen de ilk kısım isim olabilir, ikinci kısım fiil olabilir. Yani burada anlatmaya çalıştığımız şey şudur. En az iki sözcük bulmak zorundasınız. Bazıları bir bitişik yazılırken bazıları ayrı yazılabilir. Onların da bazı püf noktaları var. Değineceğiz hepsine. Şimdi birleşik fiillerdeki ilk birleşik fiillerimize bakalım. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller diye bir başlıkları var. Şimdi bunun kuralı isim artı etmek, olmak, kılmak, buyurmak, eylemek gibi yardımcı fiilleri alarak birleşik bir fiil elde etmek. Bu kural karşımıza bazen ayrı yazılan fiilleri de çıkarabilir, bazen bitişik yazılan fiilleri de çıkarabilir. Bunları nasıl ölçüyoruz? Eğer ses olayı yaşadıysa bitişik yazıyoruz. Mesela dans etmek ifadesinde herhangi bir ses olayı yok. Ama hissetmiş kelimesinde his kelimesinin üzerine etmek fiilini getiriyorum. Biz burada bir türeme yaşıyoruz. Hissetmek şeklinde. İki tane S sesinden bahsediyoruz ki normalde kelimenin kökü his. Bu durumda ses olayı yaşadığı için bitişik yazmak zorundayız. Aynı şey hapsolmuş kelimesinde de geçerli. Normalde kelime hapis artı olmuş ifadesiyle oluşturulmalı. Ama yine burada bir ünlü düşmesi sebebiyle hapsolmuş şeklinde yazılmalı. Eğer bu şekilde yazılmış olsaydı yanlış, bu şekilde yazılırsa doğru olan. Yani her yardımcı fiili ayrı yazmıyoruz ama her yardımcı fiili bitişik de yazmıyoruz. Bitişik yazmak için ses olayı yaşamış olması gerekiyor yardımcı fiillerde. Yani aslında şunu söylemeliyiz. Her bitişik sözcük birleşik fiil değil. Her birleşik fiil de bitişik yazılmak zorunda değil. Şimdi gelelim anlamca kaynaşmış birleşik fiillere. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller de karşımıza deyimlerden yola çıkarak oluşabilir. Bu şekilde karşımıza çıkabilir. Ya da bazı kalıplaşmış sözcüklerden de oluşabilir. Söz gruplarından daha doğrusu. Şimdi kalıplaşmış olanlar yeni bir anlam kazandıkları için bitişik yazılmak zorundalar. Deyimler ise asla ve asla bitişik yazılmıyorlar. Çünkü yeni anlam kazanmıyorlar, mecaz anlamda kullanılıyorlar onlar.
Şimdi gönlüm el vermiyor dedik. El vermiyor bir kalıplaşmış ifadedir. Deyim değil. Bu yüzden bunları bitişik yazdık. Gözden çıkarmak ise mecaz anlamıyla kullanıyoruz. Gözden çıkarmak yani artık eski ilgisini taşımıyor. İşte biz artık ona aynı ilgiyle bakmıyoruz gibi bir anlam kazanıyor. Bu yüzden de ayrı yazıyoruz. Deyimlerden ve kalıplaşmış söz öbeklerinden oluşmak zorunda anlamca kaynaşmış birleşik fiiller ki genelde deyimlerden karşınıza çıkar. Şimdi geldik kurallı birleşik fiillere. Gençler, kurallı birleşik fiillerde de şu aranır. Onların bazı kalıplaşmış ifadeleri var. Daha doğrusu kuralları var diyelim. İstediğimiz herhangi bir fiili belirli olan, özel olan ki biz ona özel fiil deriz, özel bir fiille birleşmesiyle oluşur ve kurallı birleşik fiil her halükarda bitişik yazılmak zorundadır. Şimdi yeterlilik fiili cümleye beceri anlamı, yani ben bunu yapabilirim anlamı verir. Bu yüzden adı yeterliliktir zaten. Ben bu işte yeterliyim anlamını sağlar. Ve fiile, herhangi bir fiile ebilmek fiilini ekledikten sonra oluşabilir. Mesela tırmanmak fiiline ebilmek fiilini ekledim, tırmanabilirim şekline getiriyorum. Bu haliyle de gördüğünüz gibi bitişik yazılıyor. Olumsuzunda ise bilmek ifadesi çıkıyor. Sadece e kısmı ya da a kısmı kalıyor ve cümlede imkansızlık anlamı veriyor. Yani sen bu işte yeterli olamazsın anlamı. O zaman yapabilirim ifadesinin olumsuzu nedir? Yapamaz gibi mesela. Yapabilir, yapamaz gibi karşılığı olur olumsuzluk haline. Yani siz buna sadece eğer kipekini, kişi ekini ayırdığınızda sadece derseniz ki geniş zamanlı olumsuzu yeterli olmaz. Siz buna diyeceksiniz ki yeterlilik fiilinin olumsuzu ve üzerine kip eki almış. Bu haliyle bakacaksınız. Burada bir yeterlilik fiili vardır. Yani biz buna sadece basit bir fiil olarak değerlendiremeyiz. Çünkü orada bir e eki var. Tezlik fiiline geldik. Tezlik fiilinde de karşımıza i vermek fiili çıkacak. Fiile, herhangi bir fiile i vermek fiilini ekleyeceğiz. Mesela tırmandan gitmişiz yine. Tırmanı verdi ifadesini oluşturacak. Cümleye çabucak anlamı verebilir. Kolaylık anlamı da sağlayabilir bu arada. Yaklaşma fiilimizde e yazmak fiili, öyle yazdım, bayıla yazdım gibi cümleye az kalsın ifadesini verir. Sürerlilik fiili ise fiil bir süre devam eder. Cümleye bu anlamı katar. Yazmamışız buraya, hemen yazalım. Cümleye Devamlılık anlamı verir. Nasıl yani? Birden mesela şeydeki gibi, tezlikteki gibi birden bitmiyor fiil. E durmak, e kalmak ve e gelmek fiilleriyle oluşturuluyor. Mesela donmak fiilinden, anlatılmak fiilinden sonra getirdiğimiz e kalmak, e gelmek fiilleri dona kaldık, anlatıla gelmiş gibi bir ifadeyi oluşturdu. Dona kaldık da bu hemen oluşabilecek bir fiil değil mesela anlam olarak baktığınız zaman. Donma işlemi orada sürerlilik halindeyken devam edebilecek, oluşabilecek bir fiil. Mesela anlatıla gelmiş öyle. Anlatmak gibi bir anda oluşup bitmiş bir fiili vermez. Anlatıla gelmiş hala devam eder. İşte anlatmış, anlatmış, anlatmış ve bugüne kadar gelebilmiş anlamında. Yine cümleye dediğim gibi devamlılık anlamı katar. Yapılarına göre fiillerimiz bu kadar. Daha sonraki videomuzda da fiillerin çekim eklerine bakacağız. Ekler kısmında aslında çekim eklerine baktık ama fiil çekim eklerine bakacağız. Şimdi işte kip eki, kişi eki gibi çekimlerine bakacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.